Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle güzel sucuk kızartıyoruz kahvaltıda. Biraz sucuğumuz kurumamış. Sağ olsun Selda'nın babası bize göndermiş. Ama harika, enfes bir tadı var. Kaç yumurta kırsam acaba?
Yani en az bir 5-6 olması lazım.
6 az mıdır? 6 azdır bence.
Azdır belki de.
Ceylan sence canım?
6-7 tane bence.
Çok yoğurt girmesin canım. Oğlum tamam. Kurban olurum ha. Tamam annem tamam. Tamam kuzum tamam. Tamam kuzum tamam. Gel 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 gel. Ev çok kalabalık. Kaç kişiyiz burada saymadık bak.
15.
Akşam yatağa sererken anlayacağız.
15. 15.
15 miyiz?
Bilmiyorum.
Şimdi işte bir köşe.
Dakikada bir uyanıyordu.
İki patatesli, bir patates.
Biri azıcıktı, Mustafa'ya verdim anne ağlıyordu.
Gel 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 ha. Gel benim şeyime gel. Ne ismi nedir lan? Ona diyor yamaç yok yok.
Yamaç.
Ya senden prima da istemişti.
Ne yapayım? Ne yapayım? Bunu ne yapayım? Ah.
Keşke ikiye bölseydiniz.
Hangisi canım?
Tabaklara bırakalım olmadı.
Patatesi evet ikiye bölmemiz lazım. Bir servis daha var diye yemiş çocuklar.
Hadi oturun.
Ve biz mutfaktayız benle Hamza. Şimdi mutfağı biz yapacağız. Bu görev bize düştü. Onlar kahvaltıyı hazırladılar. Biz de şimdi burayı halledeceğiz. Biraz ekmek falan da kızarttık tostun üzerinden. Şimdi ben mutfağı yapacağım arkadaşlar. Tripod getirmedim maalesef. Böyle aniden geldik, izleyenler biliyor zaten. O yüzden önce burayı halledeceğim. Ondan sonra işte belki Musti'yi şeye götürebilirim. Tıraşa götürebilirim. Götürmesek de biraz dinleniriz. Bir kahve içeriz Selda'yla. Ondan sonra yavaş yavaş artık abimlere geçeriz. Oraya davetliyiz. Tüm işte gelinler falan hepimiz oradayız yani. Cümbür cemaat. Orada görüşürüz artık olmadı.
Mutfak da bitti. Böyle. Tamamdır. Şimdi bir kahve. Musi bak. Piş. Piş. Bu da bizim bahçenin kedisi annemlerin. Hemen annemlerin sokağının başında berbercimiz var. Buraya getiriyorum genelde Batman'a gelince. Şimdi Musti'yi tıraş edeceğim. Sonra banyo yaptıracağım. Şimdi biz haber vermeden geldik. Ben nasıl olsa dedim hani sokak arası ya. Berber müsaittir. Değilmiş. Şimdi içeride bir kişi var. Bekliyorum yani şu an dışarıda çocuklarla birlikte. Bu da bizim tuzcu. Annemgilin sokağı hemen bina burası. Hemen köşe başımızda işte tuzcu. Buradan da hep tuzumuzu alırız yıllardır yani. Annemgil merkezde oturuyorlar Mehtap'ta. Batman'ı bilenler biliyor. Böyle bir iki dakika abla bekleyin alacağım dedi sizi. Bekliyoruz şimdi. Birazdan gireriz zaten. Tamam. Başını yıkadım.
Kapıyı kapatın.
Anneciğim kapıyı kapat, anneanne üşüyor. Onu sallayayım. Annem de burada namaz kılıyor. Tamam.
Orayı da
Anneciğim kesmedi kesmedi ağladı.
hiç kesmemiş.
Hiç kesmedi.
Dedim yani bu çok değil yani.
Yok anne nasıl böyle dağınık uzamış, çirkindir. Biraz dedim etrafını falan toparlasaydı.
Ulan kıştı bence hiç almayın.
Diyarbakır'da da hiç bırakmıyor. Bir yer var Seda'nın evinin altında.
Nasıl uzun değil, saçı normaldir.
Oraya götüreyim.
Kıştı bir de soğuk.
Yok annem yok. Çok ağladı çok. Ben bunu yatırayım. Şimdi biz BİM'e geldik arkadaşlar. Mustafa uyudu. Kız kardeşim de bugün geç gitmişti zaten işe. Ablacığım ekmek almayalım mı? Anneye. Bak hangisi çavdar on. Hangisi? Onu yiyordu. Unu var mıydı burada? İşte Şehadet de bugün geç gitmişti işe. Erken geldi. Saat şu an 2'ye geliyor. Abla dedi bari dedi ben erken gelmişim aşağı in dedi. Musti de uyumuştu zaten. Alışveriş yapalım diye. Şehadet Migros'un beyaz çayı çok ucuz biliyor musun?
Bunu mu alalım?
Nedir o?
Çavdar.
Tamam onu al ta ki şey ekmek alana kadar biz.
Çok pahalı.
Ha? Ha?
Çok pahalı. E var evde kepek ekmeği.
E tamam onu. Diyorum yetmez çünkü her öğünde yiyor ya.
Ben de almıştım fırından.
Ha, tamam o zaman kalsın sen biliyorsun. Hani ben diyorum çıkmışsın al yani.
Yani fırından ben de almıştım.
Suyu var biraz. Al istersen. Bari birlikte götürürüz. Makarna alalım Şahadet. Yarın çocuklara makarna yapayım öyle.
Hamza canım bir şey istiyor mu? Alabilirsin.
Ne?
Bana göre mi acaba? Bundan.
Bak o griden sana alalım.
Hamza hiçbir şeyin eksik olmaz. Neyi? Yok ablacığım ben vallahi ben giymiyorum abla kurban giymiyorum.
Vallahi alalım. Niye?
Anne bak bir daha bulamayız ha.
Bu büyüklerin
Baba istiyordu. Diyordu adam. Ben kırmızı istemiyorum.
siyah mı?
Bakayım siyah. Sence
130 lira. Krem mi siyah mı? Hadi karar ver.
bu daha mı güzel yoksa o mu? Sence bu mu?
Yani sana krem olabilir. Ecmel'in bence yok.
Aa bak Musti'nin şeyi.
Ha Musti'nin şeyi bak bunu kırdı Mustafa 3 günde. 3 günde kırdı. 90 lira. Hadi karar ver Hamza. Kırmızı zaten bir tane senin şeyin var. Kolej hırkan. Anneciğim ben olsam almam. Ne gerek var sana kolej hırkası aldık zaten. Ablacığım ben giymiyorum. Gerek yok abla kurban. Yok ya alma. Sanki sen yurtta mı kalıyorsun?
Bunlardan alalım.
Bunlar, bu havlular güzel ama işte açık renk ya. Acaba ne kadar?
Bakayım.
Bir dakika banyo paspası atmış. Çamaşır yıkama yazmıyor. Ya da ben göremiyorum. Başka ne var?
Aa ama çok tatlı. Anne.
Annem.
Güzel değil.
Bu sökülmüş zaten. Yazık olmuş. Bunu halledeyim.
Bazen hiç bakmıyorlar.
Hamza da şunu şey yapayım diye bir tutsana. Ben de bundan yaptım evet. Tamam.
Dolar tarzı çok şey gelmiş.
Şunlar ne kadar acaba? Bunlar ne kadar acaba? Ha eşofman 50 lira. Hiç güzel de değil.
Bak dolar tarzı bayağı şey.
Ana bak bak. Şeyi aldın ya. Lavine. Ana kurban olayım ha.
Bak Mustişe.
Bak bunlardan Hasan'la Hüseyin'i alırsın ama evleri çok sıcak onların. Efendim anneciğim. Yok anneciğim bizim evde çok sıcak. Ne gerek var?
Soğuk oluyor.
Ha? Ha.
Alayım mı onları?
Yani bunları gidirebilirsin. Annegile geldiklerinde giyebilirler.
Evet.
Şöyle iki tane mavi olsaydı.
Bebek babiş fikri.
Ha.
Bunlar güzel aslında. Ben bunları çok beğeniyorum. Banyoda falan çok güzel olur. Acaba ne kadar fiyatı? 75 lira. 65 lira, 45 lira. Yani büyüğü 75, 65, 45 lira. Hiçbir şey de olmuyor bunlara. Annem, şu salata kabı da güzelmiş. Ne yapacaksın? Nerede kullanacaksın mesela onu? Mandalınız var mı Şehadet? Al istersen. 22,5. Bir tane daha alalım o zaman. Al bir tane daha aldık mandal. Hadi bakalım gel. Şöyle şu şey aktüellere dedim bakayım ya. Çorabın var mı Şehadet? Dolu zaten. Hiç zaten beni düşünme deme, bir ablam var. Gördüm o çorapları. Bunlar da güzel değil. Aa bak şu çanta güzel ha. Baktım bir tane senin dolabında pakette vardı makyaj çantası. Niye saklıyordun onu? Kullanmayacaksan bana verebilirsin. Kullanıyorsun. Ha, bir de şu tarafı gel biraz çekeyim.
Anneme mi alsam?
Ne yapacak annen onu? He, eline alır böyle bir yere gidince. Gerçi onun var, sonra der niye bana bunu almışsın?
Anne bence alma.
Biliyorsun alsan da hep şey yapıyor. Ne kadar acaba?
55.
Aa çok güzel, al mutlu olsun.
55.
Aa bak bu kırlentler çok güzel Şehadet.
Evet. Çok güzel oluyor.
Büyüktür annem bunlar sana.
Ama çocuk çorabı değil keşke.
O ne Şehadet'im?
Yüz temizleme pedi.
He, bunlar güzel oluyor. Görüyorum bazen böyle şeylerin storylerinde falan. Ama çok böyle
Hiç temizleme.
yani böyle çok inandırıcı gelmiyor. Nasıl temizliyor onu tek su.
Bence de hiç inandırıcı değil.
Ben kendime çorap alayım. Ha Şehadet şey alacaktık. Ev için bir de.
Değil.
Bu nedir acaba?
Şey bak arkada terli şey var.
Banyo içinmiş bu. Ben bunu ikiz gördüm.
Ben de.
Şundan alalım bir tane.
Bir
Hamza tut teyzene aldıralım bunlara. Bunu da alsın boşver.
tane de bundan alalım.
Bir tane de şundan alalım. Alacak mısın bunu? Bir tane de şundan aldıralım. Oo, bir de hepsinden birer tane eve götürürüm, tamamdır.
Aa, bu çok tatlı.
Sessiz ol. Başka da bir şey yok.
Ha, güzel mi kahve?
Evet güzel.
Bitter mi alalım normal?
Vallahi ben bitter çok seviyorum da sen biliyorsun.
Tamam, Hamza için normal alalım.
Tamam hadi.
Miktar çok
Aslında indirim diyor bunda. Bu şey.
Gün kremi.
İşte anneye bundan alman lazım Şehadet.
Alayım.
Bu ne kadardır acaba? Şeyde daha uygundur ya. Elma Sokağı'nda. Ben zaten belki yarın Elma Sokağı'na giderim.
Bunlardan var mı?
Nasıl tatlarını biliyor musun? Güzel mi? Ben hiç denememişim.
Şunlarına karıştı.
Tamam onu alalım. Heh.
İnsanlar bunu evde kuruturken
Heh. Şu ne kadar acaba? Bak Şehadet'in böyle bir tane alsan eve.
Karamelli bu.
Güzeldir. Ama fazlaysa bir şeyler varsa almaya da bilirsin yani ya. Kalsın ablacığım varsa.
Yok.
E tamam. Cif kreminiz falan var mı? Biraz vardı kutuda.
Ama
Yedekte yok mu? Onu alma, onu niye alıyorsun?
o küçük tabii.
Eminsin. Tamam. Şahit sen böyle fiyatlara hiç bakmadan alıyorsun. Ha anne elma sirkesi.
Elma sirkesi açar.
Ha Şehadet'im bak bunlar daha ucuza geliyor ha.
Evet.
Bak onun milimi ne kadar? 70 küsürdür o. Sen biliyorsun. O 7, bu 500 ama bak. Bu daha uyguna geliyor ablacığım. Gerek yok.
750 milyon mu?
Hem bu seni sarsmıyor da böyle küçük küçük şeye bırakabilirsin. Fiyatlara dikkat edeceksin. Ablacığım mı? Mustafa mı arıyor? Uyandı mı Mustafa? En son seninle konuştuk ya, in dedin ya anne abla. Bak Mustafa aramış. Bizim gitmemiz lazım artık. Helva? Yok ya ablacığım, güzel değil bunlar.
Alo Mustafa.
Uyanmış Şehadet'im.
Teyze.
Annem yanında gerçi de. Annem Kur'an okuyordu. Bu kadar çabuk uyanacağını hiç tahmin etmedim. Hı. Tamam başka? Günaydın benim kuzumu. Kek annem kek. Evdeyiz. Ben şimdi hemen aldıklarımızı size gösteriyorum. Bazılarını Şehadet atmış, hiç bilmiyorum yani onların boykot olup olmadığını. Mesela bunu bilmiyorum. Bu patatesi çok seviyor ve bayağı uyguna geliyor diyor. Mesela kaç kilo var burada bilmiyorum ama bu 40 lira. Şu ekmeği anneme aldım. Şöyle bu mikrofiberli Bez aldık. Üçlü. Yoktu annemlerin bezi. Şöyle bu bezi aldık. Bunlar çok kullanışlı zaten, siz de biliyorsunuzdur. Böyle bir tane su anneme. Şöyle şunu şehadet anneme aldı. Bilmiyorum ki kullanır mı. Ablacığım sanki bu biraz defolu bak sanki.
Anne fermuar kısmı.
Yok abla yok.
Valla böyle üç bak bak.
Ama bu genişten dara gidiyor ha.
Hayır hayır, onu demiyor.
Bak böyle.
Bak.
Onu demiyor. Üstünü söylüyor.
Hah işte bunu diyorum bak.
Bir de bu fermuar kısmına bak.
Tamam.
Neyse ya bir şey olmaz, ilaçlarını koyar.
Aynen bir şey olmaz.
Ondan sonra şöyle şu şekeri aldı. Çocuklara kahvenin yanında falan dedi. Ha bir de şunu aldık. Ondan sonra iki tane filiz makarna aldık. Ben çok acele ediyorum çünkü Seldalar geliyor bizi alıyor birazdan. Ondan sonra şöyle bir çikolata aldı bunu da kahve yanı için. Bunu da Nisa ile Gülda'ya aldı. Bu mandal yoktu evde, onları aldık. Şöyle bir bisküvi aldık, gofret.
Hamza niye öyle yapıyorsun?
Şunu kendine aldı, bana da al dedi ama ben sevmiyorum böyle kalın şeyleri yemi. Bir de böyle beşli noodle aldık arkadaşlar. Bunu da bilmiyorum boykot mu değil mi. Nadir zaten benim evime girerdi. Burada yiyecekler yani, teyzelerinden istemişler. Teyzeleri de almış. Cif de bence boykottu. Bak biz orada düşünemedik.
Bu benim.
Vallahi bazı.
Abla cif de yani onlar da üreticidir o şeyi sahiplenirler yani.
Böyle şimdi biz hemen hazırlanıyoruz arkadaşlar. Sonra hemen İlknurlara, abimlere.
Evet, her zaman bekliyorum ama benim şöyle bir şeyim var.
Elle.
Geldiğiniz zaman benim emme modunuz düşük. O beni çok kötü yapıyor.
Seninle alakalı değil. Gelirken tatsız bir olay yaşadık da her zaman.
Ay.
Yani böyle şey
Yani iki gündür böyle her şey üst üste geldi ya.
Yo yo.
Ay
Yo canım hani
Allah beterinden korusun.
İlknur.
Seninle alakalı değil canım.
kayınvalidem de öyle oldu
Abi.
Aynen.
ya.
O da öyle.
O da üstü.
Aynen.
Ben buraya geldiğimde migrenim tutmuştu ya. Çok kötüydü. İlknur da onu diyor işte. Büyük abimdeyiz şu an. Şimdi kahve içeceğiz. Abimin eşi diyor ki niye modunuz düşük buraya geldiğinizde.
Aşkım size bu çekelim.
Şimdi biz kahvemizi içelim sonra.
Evden çıkarken iyiydik halbuki.
Vallahi evden çıkarken çok yedik.
Orucun var mıydı sen de tuttun mu?
Tutmamışım, tutamayacağım.
Şimdi hastasın.
Yani midem boş bıraktığım an zaten
Aç kalınca evet seni gayet iyi anlıyorum.
alarm alarm.
Sabah aç kalınca.
Bebek geliyor biliyorsunuzdur değil mi?
Aynen. <laughs>
Selda'nın bebişi geliyor. Hayırlısıyla pilavımız da hazır. Şöyle.
Gelmiyor bana. Bir de su ben ne kadar içiyorum Ceylan abla.
Şurada da biraz pilav var.
Bir görsen.
Bu biraz az tuzlu. Abim için.
Halledeceğim bana başka.
Şurada da kuru fasulye var. Bu da hazır. Birazdan sofrayı hazırlayacağız. Ramço da geldi. Herkes hazır.
Evet. İyi oldu bu böyle. Son kalan.
Bunu tekrar ısıttık mı?
Evet. Sofra bezi nerededir?
Biraz daha.
Kızlar hadi gelin.
Sofra bezi şu şekilde.
Kızlar.
Şunu bırakalım.
Hadi.
Hadi bir daha bir daha.
Vur.
Nerede?
Ha? Ez pir sinirliyim ama.
Helal sana.
Nereye gidiyorsun kızım, nereye nereye?
Gel otur oğlum gel. Anne.
Açık ekmek burada var. Sedat'a açık ekmek burada.
Dur burada.
Kesinize bin bereket.
Amin amin.
Bas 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 atla.
Yengecim ellerine sağlık, çok güzel.
Eyvallah İlknur canım, ellerine sağlık. Kesenize bereket.
Oo.
Al çenesini
Oo.
Ferda abla.
Amca, amca yap, amca yap.
Kek vereyim annem, kek vereyim.
Şimdi abi burada dedim bunu.
Al oğlum.
Doğallıktır Nisa.
Al oğlum.
Yenge çerez getirme ya.
Ay İlknur canım.
Ya yavaş yavaş yavaş.
Yenge vallahi yemiyoruz. Zaten alamıyoruz.
Gerçekten bizim şey
Yıkıyor var ya kaç ay.